Merhabalar. Bu videoda yetişkin sitelerine girmenin, erişim engellenmiş yetişkin içerikli internet sitelerine girmenin suç teşkil edip etmediği konusuna değineceğim. Bu tür yetişkin siteleri genel olarak müstehcenlik terimi altında genel olarak nitelendirilmektedir. Bu tür müstehcen internet sitelerini genel olarak iki kategoriye ayırmak gerekir. Birincisi normal müstehcenlik diyebileceğimiz, yani içinde sapkın, anormal içeriklerin bulunmadığı, çocukların kullanılmadığı, normal müstehcen görüntülerin bulunduğu internet siteleri. Bir de içeriğinde tam tersi bunların bulunduğu, sapkın, anormal veya içinde çocukların kullanıldığı internet sitelerinin veya diğer internet içeriklerinin bulunduğu müstehcenlik kategorisi. İlk kategori, yani normal müstehcenlik olarak nitelenebilecek görüntülerin, materyallerin bulunduğu internet sitelerine girmek suç değildir. Yani bu sitelerin bir yetişkin tarafından ziyaret edilmesi, çocukların görmeyeceği bir şekilde, çocukların hiçbir şekilde temas etmeyeceği bir şekilde bir yetişkinin doğrudan bu sitelere üye olması, bu sitelere gezinmesi, bu sitelerden görüntü indirmesi hiçbir şekilde suç teşkil etmez. Hatta bu internet sitesi erişime engellenmiş bir site olsa bile bu suç teşkil etmez. Ama burada önemli olan, dediğim gibi, bu sitenin görüntülenmesi, gezilmesi veya bu sitelerden indirilen görüntülerin hiçbir şekilde 18 yaşından küçük kişilerin temas etmeyeceği bir şekilde olması gerekir. Bu kurallara riayet edildiği takdirde bu tür sitelere girmek erişime engellenmiş bir site olsa dahi suç değildir. İkinci kategori dediğimiz, içinde çocukların bulunduğu veya bir takım sapkın, anormal görüntülerin bulunduğu müstehcen siteler ise erişim engellensin, engellenmemiş olsun fark etmez. Bunların içeriği başlı başına suç teşkil eder. Bu tür sitelere girilmesi dolaylı yoldan suç teşkil eder. Nasıl dolaylı yoldan suç teşkil eder? Onu da izah edelim. Bir cihazla, yani bir bilgisayarla veya bir tabletle veya bir telefonla bu tür internet sitelerine girildiğinde o cihazın browser'ı, yani tarayıcısı bu sitelerdeki görüntüleri otomatikman, yani sizin haberiniz olmadan arka planda ön belleğe yükler. Dolayısıyla bu internet sitesindeki ziyaret edilen sayfalardaki resimler, videoların ekran görüntüleri otomatikman cihaza inip depolanacaktır. Dolayısıyla bu tür anormal, sapkın internet sitelerinin ziyaret edilmesi suç teşkil edebilecektir. Çünkü Yargıtay'ın da bu konuda yorumları var. Bu tür internet sitelerine <clears throat> girilmesi neticesinde bu tür görüntülerin depolanması artık süreklilik arz etmişse, sadece bir iki ziyaretten ibaret değilse, sistematik haline gelmişse ve bunlar sürekli bilgisayara veya başka cihaza depolanmışsa burada müstehcenlik suçunun oluşacağı yönünde kararlar mevcuttur. Dolayısıyla bu tür sapkın, anormal internet sitelerinden ve diğer